Ben yanlış bir şey yapmadım.
Bileziklerim! Bileziklerim nerede? Kim çaldı bileziklerimi? Nereye gittiler?
Abla!
Canda.
Artık kalbinde ve aklında bana da yer açıldı bir. Bunu hiç boşuna inkar etme.
Nereye gittiğini bilmiyorum.
Onu kim dışarı çıkardı?
Her şey böyle devam ederse yakında onun kalbini kazanabilirim.
Gördün mü kızım? Ben sana demedim mi? Sabredersen istediğini alırsın.
Sen babamla hanımefendiye iyi bak. <laughs> Benim canım annem.
Hadi hadi gidin artık. Hadi bu kadar yeter. Çabuk. Yoksa tokat geliyor. Hadi dedim. Çabuk. Hadi.
Kördüğüm Salı akşamı Kanal 7'de.